Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Rabbim Ramazanımızı kabul buyursun. Okumuş olduğumuz mukabeleleri, teravihlerimizi, yapmış olduğumuz hayır ve hasanatları en güzel şekilde kabul eylesin. Evet, şu anda Ramazan'ın mağfiret günlerindeyiz. Rabbim mağfiretine mazhar eylesin. Rabbim bizleri yaptığımız amellerle kendi rızasına muvafık ameller yapmayı da bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün belki ibadetlerimizin özü olan o özü yakalamamanın sıkıntısı zaman zaman yaşıyoruz. O özü nasıl yakalayabiliriz? O ibadetlerimizin özü. Dert yanarız, namaz kılıyoruz ama namazın bir faydası olmuyor diyerek. Oruç tutuyoruz, orucun bir faydası niye olmuyor diye zaman zaman dert yandığımız durumlar olmuştur. Hayır ve hasanat işliyoruz. Bu hayır ve hasanat bizi bir takım manevi mertebelere ulaştırmıyor gibi bir takım serzenişlerimiz oluyordur, olmuştur, çevremizden de duyuyoruz. O zaman bir yerde bir hata yapıyoruz değerli kardeşlerim. Bir yerde biz hata yapıyoruz. Doğru numarayı kullanmıyoruz. Malumunuz bir telefon numarasını dahi bir harfini yanlış çevirseniz istediğiniz kişiye ulaşamazsınız. Demek ki biz bir yerde bir hata yapıyoruz. Evet, o hata kanımca işin takva boyutunu ıskalıyoruz. İşin takva boyutunu çok önemsemiyoruz. İş sadece şekilde kaldığı zaman, kalbe ve gönlümüze inmediği zaman faydası da maalesef olmuyor. Peygamber Efendimizin duasındandır. Allah'ım nefsimin takvasını, kalbimin takvasını, bütün uzuvlarımızın takvasını Rabbimizden istemeliyiz. Ya Rabbim, gözümün, kulağımın, ağzımın, burnumun, kalbimin, midemin, Bütün uzuvlarımın takvasını istiyorum diyerek bu şekilde gece gündüz belki o kaybettiğimiz o hazzı, ibadetlerden haz almayı belki bu şekilde tekrar yakalayabiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, sizin yemeden içmeden nasıl zevk alıyorsanız ben de ibadetlerimden öyle zevk alıyorum. İki vakit namaz kılmak bize ağır geliyorsa, Kur'an okumak bize biraz nefsimize ağır geliyorsa, hayır ve hasanat bizim nefsimize ağır geliyorsa, o zaman söylediğim gibi takva boyutuna inemiyoruz ibadetlerimizin. Evet, takva nedir? Takvanın insana kazandırdıkları, takvanın dereceleri, takva ehlinin özellikleri, bugünkü sohbetimizde buna değineceğim. Evet, namazın takvası, orucun takvası, abdestin takvası. Abdestin takvası derken o büyük imam, İmam-ı Azam'ın bir kıssası aklıma geldi. İsterseniz onu paylaşarak sohbetimize öyle devam edelim. Değerli izleyicilerimiz, İmam-ı Azam, o büyük imam bir gün abdest alırken elbisesine bir çamur parçası bulaşmış. Bu çamur parçasını temizlemeye çalışırken yanından birisi de ona der ki, ey imam, ey koca imam, senin verdiğin fetvaya göre bu elbisene dokunan bu çamur namaza mani değil, niye bu kadar zahmet çekiyorsun der. İmam-ı Azam müthiş cevabını verir. Ey kardeşim, evet, benim verdiğim fetvaya göre bu çamur namaza mani değil, fakat takvaya mani. Yani işin demek ki bir fetva boyutu var, bir takva boyutu var. O bizler toplumun önünde rehber olan, irşat görevinde bulunan örnek insanlar, biz işin fetva boyutuyla değil, takva boyutuyla da amel etmemiz lazım. Bizim için fetva boyutu yeterli değil. Biz takva boyutuna da inmemiz lazım değerli kardeşlerim. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuttakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmanız gerekiyorsa öyle sakının. Yani Allah'ın mutlak gücü, kuvveti, azameti karşısında kendi acziyetinizin farkında olarak Allah'tan sakının. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ancak Müslüman olarak ölünüz. Müslüman olarak ölmek için Müslüman olarak yaşamak gerekiyor. Ayet-i kerimenin manasında zımnen bu da var.
Yani Müslüman olarak yaşayın ki Müslüman olarak ölmeyi de Allah size nasip etsin değerli kardeşlerim. Takvanın birçok tanımı var. Kuvvetli ve güçlü olana sığınmak, onun himayesine girmek. Allah'tan insanı uzaklaştıran şeylerden uzak durmak. Büyük günahlardan kaçınmak, küçük günahlarda ısrar etmemek. Belki bunlar takvanın dereceleri kardeşlerim. Hazreti Ali Efendimizin takvayla alakalı bir tanımı var. Böyle kafiyeli bir şekilde: Et-takva havfun minel celil vel amelu bit tenzil vel rıza bil kalil vel isti'dadu li yevmir rahil. Takva, Hazreti Ali Efendimiz, takva nedir? Takva celil olandan, onun celaletinden hakkıyla çekinmendir, korkmandır. Burada korkmak derken minel azab, azabından korkmak. Azabından korkmak. Vel amelu bit tenzil, amelini de tenzil, yani nüzül edilen o Kur'an-ı Kerim'in ve Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinin, Kur'an-ı Kerim'in tefsiri olan Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerine göre amelini dizayn etmek. Ölçün Kur'an ve sünnet olmalı. Ölçün Kur'an ve sünnet olmalı. Ve rıza bil kalil, aza rıza göstermek. Kanaatkar olmak, israfçı olmamak. Vel isti'dadu li yevmir rahil, o rahil gününe, o göç gününe, o kıyamet gününe hazırlıklı olmandır takva. Übey bin Kâb bir gün Hazreti Ömer'e der ki, ya Ömer, takva konusunda ne dersin? Takvanın bir tanımını yapabilir misin? Hazreti Ömer de ona der ki, sen hiç dikenli yolda yürüdün mü ey Übey bin Kâb? Yürüdüm ya Ömer, nasıl yürüdün? O dikenlerin ayaklarıma batmaması için o kadar dikkatli yürüdüm ki titiz bir şekilde titreyerek yürüdüm. O yolda dikenler ayağıma batmasın. Kardeşlerim, işte Hazreti Ömer takva budur diyor. Takva budur. Bu hayat yolunda yürürken aman ha bir harama bulaşırım, aman ha bir kul hakkı üzerime geçer, aman ha birinin kalbini kırarım, aman ha bir kamu hakkı üstüme geçer diyerek bu hayat yolunda yürürken titreyerek dikkatli bir şekilde yürümektir takva değerli kardeşlerim.
Takvanın mertebeleri var. Bunu nereden çıkarıyoruz? İnne ekremeküm indallahi etkâküm. Etkâküm çoğul. Yani bunun dereceleri. Birinci derecesi Allah'ın varlığına, birliğine iman etmek, şeksiz şüphesiz kabul etmektir. Takvanın ilk adımı budur. Ona ibadet etmektir. Ondan başkasına asla ibadet etmemektir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'indir. İlk derecesi. İkinci derecesi ise değerli kardeşlerim, büyük günahlardan uzak durmak, asla yaklaşmamak, küçük günahta da ısrar etmemek. Malumunuz, küçük günahta da ısrar büyük günahtır. Küçük günahta da ısrar etmemek. Üçüncüsü ise kalbi Allah'tan alıkoyacak ne varsa dünyalıklar, dünyada bize verilmiş olan geçici nimetleri o kalbin içerisine sokmamak. Onun dışarıda tutabilmek. Dışarıda tutabilmek. Bir Allah dostu diyor ki ben bir ömür boyunca kalbimin bekçiliğini yaptım ki onun içerisine Allah dışında başka bir şey sokmayalım diye. Allah dışında kalbime başka bir şey sokmayacağım diyerek, sokmamalıyız diyerek kalbimizin bekçiliğini yapmalıyız değerli kardeşlerim. Takvanın öneminden bahsederken ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al lekum furkana. Ey iman edenler, eğer siz gerçek manada in tettekullaha yec'al lekum furkana, siz Allah'tan eğer gerçek manada sakınırsanız Allah size ne yapar? Furkanı verir. Size Furkan'ı kılar. Furkan nedir? Size bir basiret verir. Hakkı ve batılı, doğruyu ve eğriyi, cennete ve cehenneme giden yolu ayırt etme basiretini verir. Yetmiyor. Ve yukeffir ankum min seyyiatikum ve yaghfir lekum. Sizin günahlarınızın üstünü örter, bağışlar. Bu dünyadaki kazanımları, ahirete boyut, ahirete yönelik bir boyutu da var bunun. Kardeşlerim, yine dünyadaki kazanımlarından birisi de o takvayı yakalama hususunda, o takvayı nasıl yakalayabiliriz? Takvalı insan nasıl olabiliriz? Günahlarımızı affettirebilirsek belki takva konusunda bir iki adım daha ileri gitmiş oluruz. Allah Resulü şöyle buyurdular. Eyyühennâs afzalu. İnsanların en faziletlisi kimdir diye sordu etrafındakilere.
Sahabeler Allah Resulüne sordu. Allah Resulü de buyurdu ki: "Kâle küllü mahmumil kalbi sadukul lisan." Bütün doğru sözlü olanlar ve kalpleri mahmum olanlar. Kalu dediler: Ya Resulallah, sadukul lisan na'rifuhu. Sadukul lisan, doğru sözlünün ne olduğunu biliyoruz. Fakat fema mahmumul kalp, doğru kalpli, mahmum kalp ne demek? Mahmum kalbi bilmiyoruz ya Resulallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, mahmumul kalp nedir bilir misiniz? Huve ettakiyyu ve nakiyyu la isme fihi ve la bagya ve la gille ve la hasada. Mahmum kalp, Allah korkusu olan, bütün masivadan kalbini temizlemiş olmak, la isme fihi, onun içerisinde günah barındırmamak, ve la bagya, zulümün olmaması, hadsizliğin olmaması, ve la gille, kinin olmaması, nefretin olmaması, ve la hasada, o kalbin içerisinde hasedin de olmamasıdır buyurdu Allah Resulü. Kıymetli kardeşlerim, nefsimizin takvasını Rabbimizden istemeliyiz. Müminler onlardır ki ellezine yu'minune bil gayb, gaybe iman etmektir esas olan, iman budur. Devamında ve yuqimûnes salâh ve mimma razaknâhum yunfikûn. İnfak ederler bunlar, Allah'ın kendilerine vermiş olduğu rızıktan infak ederler. Zâlikel kitab, ayet-i kerimenin başı Elif lam mim zâlikel kitab la raybe fî hudel lil muttaqîn. Muttaki kim? Muttaki kim? Burada sayıyor özelliklerini. İman, gaybe iman ve namazı dosdoğru ikame etmek. Namazın takvası belki ikame etmek. Hazreti Ömer'in bir uygulaması vardı. Bir yere vali atarken ilk önce o vali atayacağı kişinin namazına bakardı. Namazı tadili erkana göre kılıyor mu? Namazı tam vaktinde kılıyor mu? Namazı sünnetlerini terk ediyor mu? Namazın sünnetini terk etmiyorsa, Allah'ın ve peygamberin hakkını koruyorsa, bu Müslümanların da hakkını korur diyerek Hazreti Ömer vali atamasında namazı korumak onun için bir tercih sebebiydi değerli kardeşlerim.
Takva ehlinin vasıflarından, özelliklerinden bahsederken, yani bir insan takva ehli midir acaba? Onun hissedebilir miyiz? Bu insanın bir muttaki diyebilir miyiz diye bir kriter Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden hareketle bunun özelliklerinde görebiliyoruz. Takva ehli nedir? Men rıza bil kaza. Allah'ın kendisi hakkında bütün kazasına rıza göstermek. Adeta Ya Rabbi lütfün de hoş, kahrın da hoş, bu mertebeye ulaşmak. Ve sabara alel bela, bela ve musibetlere sabretmek. Ve şekere alen ni'ma, ve nimetlere şükredebilmek. Ve sadaka fil lisan, dili her zaman doğru söylemek. Dil doğru söyler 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 de Allah katında sıddık olarak yazdırabilmek. Ve fi bil va'di vel ahdi ve telali ahkamil Kur'an. Allah'ın indirdiği Kur'an'ı rehberliğinde bir hayatı devam ettirebilmektir değerli kardeşlerim. Evet, helallar bellidir, haramlar bellidir. Ama bunların arasında bir takım şüpheli şeyler vardır ki biz ırzımızı, dinimizi korumak için bunlara da sadık kalmak zorundayız. Namazın takvası dedik. Zekatın takvası şudur. İnnemâ nud'imukum livecihillâhi lâ nuridu minkum cezaen ve lâ şükûrâ. Ben size veriyorum ama ne bir teşekkür bekliyorum ne de bir Allah razı olsun demenizi bekliyorum. Ben ancak ve ancak zor ve çetin bir günden, yüzü asık bir günden korkarak veriyorum. Sizden bir beklentimiz yok. Verip arkasını dönüp gitmektir. Malın zekatı len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden Allah için vermedikçe gerçek manada iyiliğe ulaşamazsınız. Değerli kardeşlerim, midenin zekatı helal ve temiz olanlardan beslenmek. Helal ve temiz olanlardan beslenmek. Aklın zekatı sadece ve sadece rızai bari doğrultusunda hareket edersek o aklın takvası da vettekullah ve yuallimukumullah. Siz sakınırsanız gerçekten Allah size bilmediklerinizi öğretir. Değerli kardeşlerim, kalbin takvası da ela bi zikrillahi tatmainnel kulub. Kalbin takvası da Allah'ı sürekli onun zikriyle, onun indirmiş olduğu emir ve yasaklar doğrultusunda kalbi ve zihni onunla meşgul etmektir.
Kıymetli kardeşlerim, takva, takva, takva demekle takva olmuyor. Olmuyor. Bal, bal, bal demekle ağzımız şerbetlenmiyor. Mevlana'nın bir tarifi var. Mevlana bu konuda şöyle diyor. Keçinin gölgesinden kurban olmaz. Keçinin gölgesinden kurban olmaz derken takva takva deyip de eğer bunu kendi amellerimize, kendi iç dünyamıza yansıtmazsak bizim anlattıklarımızın karşıda bir faydası yoktur. Adeta bir gölge mesabesindedir. Evet, bir gölge mesabesindedir. İlk önce biz kendi nefsimizden, her insan, çünkü bizim dinimize göre her mümin, her insan dininin adamıdır. Her insan emri bil maruf, nehi ani münker yapmakla mükelleftir. Bizler o kalbimizin, gönlümüzün, gözümüzün, bütün uzuvlarımızın takvasını yakalayabilmek için ilk önce kendi dünyamızda bunu yaşatmalıyız. Yoksa karşı tarafa inanın hiçbir faydası olmuyor. Cennete giden yollar, şu anda Ramazan'dayız. Ramazan'ın başında şu hadis-i şerifi çok duydunuz. Cehennem kapıları kapandı, cennet kapıları ardına kadar açıldı. Şeytanlar bağlandı. Ne anlama geliyor? Ne anlama geliyor? Çünkü ben orucumu tutarken sadece fetva boyutuyla değil, takva boyutuyla da tutacağım diyerek niyet etmeliyiz. Yeme, içme, cinsel arzudan, istekten uzak kalmakla olmuyor. Gözümü haramdan, dilimi yalandan, kulağımı yalan sözden, gıybetten uzak tutacağım. Elimi ve ayaklarımı harama yürümekten, harama el uzatmaktan uzak tutacağım. Eğer böyle bir oruç tutarsak o orucun takvasını yakalamış oluruz. Sohbetimin başında bir şey söyledim. O cümleyle sohbetimi bitireyim. İbadetlerimizden niçin zevk alamıyoruz? Şimdi bu sorunun cevabını bulabildik mi kardeşlerim? İşte bu sorunun cevabı burada. İşi takva düzeyinde yapamamaktan kaynaklanıyor. Rabbim bizlere yaptığımız her işi, evladımızın takvası, malımızın takvası, makamımızın takvası, bize verilen mesuliyetimizin altında olan, sorumluluğumuzun altında olan hangi konuda mesulsek ona karşı ihsanla muamele etmek o işin takvasıdır. Rabbim bizleri takvalı bir hayat yaşayıp bu hayatımızı tamamlarken de ayet-i kerimede buyurduğu gibi onun rızası doğrultusunda bir hayat ile yaşayıp Müslümanca ölmeyi Rabbim bizlere de nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.